Diyemedi ya kardeşim, sen kimsin? Hepsinin de firmasının ismi burada. E tabi Sultanbeyli'nin çocuklarına da kardeşim beton düşer, yoksulluk düşer, sefalet düşer. Biz inşallah geldiğimizde Sultanbeyli'nin de Türkiye'nin de kaderini değiştireceğiz. Evet.
Ben sorayım bu sefer de. Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk.
Ben Haber Takip Gazetesi'nden Gizem Çelik. Esenyurt Pendik'te oturuyorum ve oradan buraya gelmem tam bir buçuk saat sürüyor. Yani metro ile ilgili soru soracağım size. Çalışmalar nasıl gidiyor? Aynı şekilde bu soru esnafın, buradaki Sultanbeyli vatandaşının da sorusu. Metro çalışmaları nasıl gidiyor?
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle şu anda İstanbul Belediye Başkanımız gelir gelmez e, ilk işi ulaşım meselesi. Ulaşımla ilgili sadece bizim kendi e, ulusal düzeyde ulaşım uzmanlarımızı değil, Japonya'sından dünyanın çeşitli ülkelerindeki e, uzmanlarla büyük bir çalışma yapıldı. Ve bu çalışmaların tamamı şu anda e, masada ve hızla e, metrolar devam ediyor.
Tabii Sultanbeyli'ye geliyor.
E, ne yazık ki biraz gecikmeli oldu. Gecikmeli olmasının temel nedeni de onu da hemen söyleyeyim. Sayın Erdoğan belediye başkanı oldu doksan dört yılında. Sayın Erdoğan belediye başkanı olduğunda çoğunluğu yoktu. Ben de o dönemde belediye meclis üyesiydim. üç dört parti, muhalefet daha fazlaydı. Ama İstanbul'la ilgili Sayın Erdoğan'ın getirmiş olduğu bütün kararları oy birliğiyle biz karar verdik. İstanbul halkının ulaşım meselesi çözülecek, borçlanmayla ilgili ne yazık ki aylarca sürüncemede kaldı. Bunu da size soran halkımız bilsin. Ama bundan sonraki süreçte bu meseleler çözüldü. Hızla metroya kavuşacaktır.
Çok özür dilerim.
Tabii.
Metro dedi arkadaşlar. Ben metro ile ilgili bilgiyi vereyim. Ee, sağ olsun hem Murat Bey hem Ayhan Bey hem meclis üyelerimiz ciddi anlamda Büyükşehir Başkanımızla diyalog kurarak Sultanbeyli metrosunu hızlandırdı. Şu anda metronun bütün kazı çalışmaları, istasyonları başladı. Çok hızlı bir şekilde Sultanbeyli metro sorunu iki bin yirmi üçün sonlarına doğru bitecek yani. Çok hızlı bir şekilde bir çalışma var.
Sayın Başkanım, e, ilçeyle alakalı bu e, metro çalışmalarından dolayı yoğun bir şekilde bir trafik var.
Evet.
Bunlarla ilgili zaten defalarca biz bunu sosyal medya hesaplarımızda, gazetelerimizde yayınladık.
Hı hı.
Siz de açıklama yaptınız.
Evet.
E, tabela eksiğimiz vardı, yönlendirme eksiğimiz vardı.
Tabii.
Onlar da tamamlandı. E, süreç maksimum e, iki bin yirmi dördü bulur mu? iki bin veya daha mı erken bitmesi söz konusu olur mu?
iki bin, şimdi Murat Başkanım da biliyor, iki bin yirmi üçün, iki bin yirmi üçün Sonlarına doğru planlanma var değil mi Sayın Başkanım? Bir yanlışım yoksa. Tabelalar, yol güzergahları hepsi yeniden şekillendi. Tabii metronun ilçemize gelmesiyle birlikte tabii ki trafikle ilgili aksaklıklar olacak ama o tabela güzergahlar gerçekleşti. iki üç gündür o sorun da ortada kalktı. Buyurun.
Teşekkürler Sayın Başkanım.
Sultanbeylilerin de şunu da sorması lazım. Sultanbeyli bugünkü bu iktidarı İstanbul'da var eden yirmi beş yıldır yaşatan ilk ilçedir. Niye ilk metro Sultanbeyli'de olmadı?
Tam anlamadım son dediğinizi.
İlk metro neden Sultanbeyli'de yapmadılar yirmi beş yıldır bu şehri yönetenler? Sultanbeyli kendisine sormayacak.
Başkanım iki bin on dokuzda kesin söz vermişlerdi. Metroya kavuşacaklar.
O neye söz vermediler ki ya? Başka sorularınız yoksa ahaliye gidiyorum.
Başkanım,
Buyur kardeşim.
Sayın Vekilim, bir sorum olacak.
İzzet Bey.
Ee, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, Cumhurbaşkanı adayı olarak gösterdiği Muharrem, Muharrem İnce e, Bey'in daha sonra yeni bir parti kurması e, bunu Cumhuriyet Halk Partisi olarak nasıl bir etkiledi? E, daha sonra istifalar oldu. Bu ilçemizde de oldu. Belki Türkiye'de belki ilk defa bir ilçe başkanlığında dokuz kişi istifa etti. Şu anda herhalde önümüzdeki haftalarda bir kongreye gidecek. Bu istifalar ve e, diğer genel başkan için neler söylemek istersiniz onu istiyorum.
Evet. Yani ben tabii ki gönül isterdi ki e, hiçbir arkadaşımızın, bizim için bir arkadaşın e, gitmesi bir, büyük bir kayıptır. E, böyle kritik bir süreçte daha çok dayanışmaya, birlikteliğe ihtiyacımızın olduğu bir dönemdir. Parti genel merkezlerin kusurları yok mu? Kusursuz hiçbir şey olmaz. Bu kusurlar içeride tartışılır, konuşulur, düzeltilir. Her kusuru bilen, şey bulan bir parti kurmaya kalkışırsa ne yazık ki sıkıntı olur. Keşke olmasaydı. Ben inanıyorum ki bir gün o giden arkadaşlarımız tekrar gelecektir. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi benim bugüne kadar gördüğüm, özellikle son otuz yedi otuz sekiz yıldır çok sayıda yeni partiler kuruldu. Sonra herkes bir daha yuvaya dönüyor. Yani bir gün herkes yuvaya dönecektir, merak etmeyin.
Son soruyu sorabilir miyim?
Yalnız vekilim, e, burayla ilgili bir şey söylemediniz. Kongreyle alakalı.
İlçe kongresi, evet.
Kongre kararı.
Evet.
Onu bilmiyorum. Kongre kararı sadece biliyorum ama sadece burayla ilgili değil.
Süreci takip ettiniz mi? Yani o süreci takip ettiniz mi?
Ya birçok yerle ilgili.
Birçok ilçede, evet.
Evet.
Ee, bu biraz galiba kongre takvimi başlasaydı belki olmayacaktı. Kongre takvimi e, biraz daha gecikmeli olarak başlayacağı için büyük olasılıkla e, Türkiye'de Sultanbeyli gibi birçok ilçelerde kongreler olacakmış.
Sağ olun.
Evet, kim? Sen mi soruyordun kardeşim?
Ben soracaktım.
Buyur.
Ee, Haber Takip Gazetesi Hava Güney. Ee, ben Sultanbeyli AK Parti'nin kalesi olarak bilinen bir yer. Ee, açıklamalarınızdan da anladığım kadarıyla Sultanbeyli'den gelecek dönem için umutlusunuz diye görüyorum.
Kesinlikle.
Bu konuda e,
Şimdi kale diye bir şey yoktur.
Su-
Yani e, ben muhalefet, bir
Bu esnafın da dilinden böyle gelen.
Evet.
muhalefet milletvekili olarak şunu söyleyebilirim.
Hı hı.
Eğer böyleyse bir kusuru kendimden bulurum.
E, araya girebilirim. E, ben Sultanbeyli'de esnafla röportaj yapıyorum şu an düzenli olarak ve esnaftan e, aldığım bilgiyi size aktarmak istedim. E, esnaf şu an Sultanbeyli'yi AK Parti'nin kalesi olarak görüyor ama sizin açıklamalarınızla ve söylediklerinizle e, Sultanbeyli'den gelecek dönem için umutlu olduğunuzu görüyorum. Bu konuda e, açıklama yapmanızı istedim.
İnşallah. Kesinlikle. Hiç merak etmeyin. Sultanbeyli'de de birçok yerlerde de bu değişimler olacaktır. Ben seksen bir ili dolaşan, seksen altı bin kilometre yol yapan bir siyasetçiyim. Seçmenimi de bilirim. Seçmenlerin duygusunu da bilirim. Hiç buna tereddütünüz olmasın. Değişecektir ve değişti de önümüzdeki seçimi gördünüz.
Evet.
Demek ki biraz daha uğraştığımızda bunun daha büyük bir değişimle e, sonuçlanacağını biliyorum. Çünkü şundan dolayı, e, tabii ki ben bütün vatandaşlarımızın siyasi tercihlerine saygı duyarım. O konuda hiçbir tereddütüm yok. Ama verdiğiniz kadar alamıyorsanız buna hayır diyeceksiniz kardeşim. Benim Sultanbeyli'de beklediğim şu. Alıyorsanız hiç itiraz yok. Yani verdiğiniz reyin karşılığında hizmet alıyorsan eyvallah. yirmi beş yıldır, otuz yıldır siz güç vermişsiniz. Size yirmi beş yılda çivi çakılmamış. Halen tapu sorununuz çözülmemiş. Halen burada çocuklarınızın doğru dürüst gidebileceği parklar, şunlar bunlar yok. E o zaman değiştireceksiniz. Yani bunu yapabilecek bir şey yok. Ceket dar. Geniş bir ceket alacaksınız, rahatlayacaksınız.
Teşekkürler.
Yani her şey çok güzel olabilir hala.
Evet. Kesinlikle inşallah. Mutlak olacaktır. Bizim seçmenlerimiz e, çok sağduyuludur. Hiç buna tereddüt etmeyin. Son bakın Evren seksen ikide referandum yaptı. Vatandaş gitti yüzde doksan iki Evren'e evet dedi. Aynı vatandaş dedi Evren'e dedi dur dedi. Özal'a verdi. İki kez Özal'ı denedi. Hayır kardeşim sen dedi yolsuzluğa molsuzluğa bulaştırdın. Şimdi S H P. S H P beceremedi döndü. Onun için bu seçmenin öyle Katolik nikahı yok. Herkes bilsin bütün partiler.
Teşekkürler.
Söyle bakalım.
Konya Haber Ajansı Adem Yıldırım. Az önce e, ikinci sorum arada kaynadı. E, Aydos Kalesi on iki senedir süre gelen bir tadilat çalışması var. on iki senedir de hala tamamlanmadı. Bu konuda bir araştırdınız mı ya da araştıracak mısınız?
Yani ben o, o konuya evet tabii tabii araştırırız.
Ya da araştırmanızı istiyoruz.
Ben o konuya çok vakıf değilim. Eğer on iki yılsa vallahi havaalanını dokuz yılda yapıp Aydos Kalesi'ni on iki yılda yapamamışsanız o orada herhalde bir film işler var.
Çok uzun bir süredir, evet. iki bin dokuzda, iki bin dokuzda start verilmişti.
Maşallah maşallah on iki.
Bugün hala e, Çalışmalar devam ediyor diye paylaşım yapıldı.
Bir olaya vakıf değilim, araştıracağım, olur mu kardeşim?
Sayın Vekilim, bir soru da ben sorabilir miyim?
Tabii sor.
Kent Haber Ajansı Serpil Ayan. İ B B destekli Sultanbeyli'de bir kentsel dönüşüm süreci olacak mı ya da Kiptaş, e, Kiptaş konutlarının Sultanbeyli'de bir projesi vardı. Bu başlatılacak mı?
Ee, Kiptaş projesini bilmiyorum ama e,
Ekrem İmamoğlu Başkanımızın e, seçim sürecinde şey vardı, bu konuda bir e, İstanbul'un ilçelerine yönelik konutlar yapılacak demişti.
evet, yani e, Kiptaş'la ilgili birçok bölgelerde çalışmalar var. Ama benim bildiğim İstanbul'da özellikle e, bu yakada Sultanbeyli, Pendik, e, Ümraniye birçok yerlerde olduğu gibi İstanbul'un çeperlerindeki ilçelerle ilgili büyükşehirimizin çok büyük çalışmaları var. E, yakında göreceksiniz. Evet kardeşim.
Sayın Vekilim, teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz. Hadi şimdi millete gidelim. Hadi o esnaf.
Teşekkürler.